Merhaba arkadaşlar, Ford Custom aracımızı muayeneye götürüyoruz. Arkadaşlar muayene öncesinde yapmanız gereken şeyler şunlar. Uzun ve kısa farlarınızın yanıp yanmadığı, dörtlü flaşörlerinizin yanıp yanmadığını kontrol etmeniz lazım. Turuncu renkte yanması lazım. <clears throat> Lastik diş derinlikleri, ölçüleri, ebatları aynı olması lazım arkadaşlar. Böyle. Çoğu kişi bunu bilmiyor. Fren lambaların solda, sağda ve üçüncü tepe lambası var. Onların yanması lazım. Geri vites lambasının beyaz yanması lazım. Bunu haricinde kabul olmuyor. Plaka aydınlatmalarının beyaz ya da gün ışığı sarısı olması lazım. Ondan sonra kemerlerinizin çalışması lazım. Kornaya basar mısın? Kornanızın çalışması lazım. Bir de ön camı yıkayabilir misiniz? Ön cama aracın su atması lazım arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme olsun diye bunu çektim. Daha bir sürü şey var ama standardı bu aslında. Evet arkadaşlar, gişeden kaydımızı açtırdık. Numaramızın yanmasını bekliyoruz. Bu kısımdan kaydımızı açtırıp sonra numaratörden numaramız yanınca o kanala doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci kanala numaramız yandı. Öncesinden motor havuzunu açıyoruz. Muayene yapacak arkadaş kontrol etsin diye. Burada yakıt kaçağı var mı? Far ayakları sağlam mı? Kaput ikinci kilidi sağlam mı? Onlara bakıyor. Bir de Ford Custom araçlarda şase numarası burada oluyor. Ondan dolayı direksiyonu sola çevirmeniz yeterli. Kemerleri önceden takmanız, ilk yardım çantanız hazır olması yeterli. Yani kemerleri muayeneci arkadaş da takabilir. Problem değil ama olsun, siz yine de takın. İlk yardım çantası ağır kusur değil. Olsun, bulunsun, kusur yazmasınlar. Arka şekilde böyle. Bu araç tadilat muayenesine girecek. Camlar açıldı. Ondan sonra koltuk eklendi. Araç 6 kişilik araç olacak. Öyle yani. Başka da şu anlık bir şey yok. Ben tekte geçeceğine inanıyorum. Aracı hiç kontrol etmedim. Ben de daha önceden muayene istasyonunda çalışıyordum. Ondan dolayı bu bilgileri biliyorum. Öyle bakalım nasıl olacak. Süreci hep beraber göreceğiz. İyi seyirler. Kanallarda böyle oluyor arkadaşlar. Böyle giriyor.
Burada fren testi yapılıyor. Ön aks, arka aks, el freni. Değerleri ölçülüyor. Ondan sonra arkadaş birazdan ilerleyecek. Şu kapıların orada camlar var. Oralardan arkada fren lambaları, sinyal lambaları, geri vites, arka sis yanıyor mu diye bakıyor. Sonra aracı etrafını dönüyor. İşte lastik diş derinlikleri, lastik ebatları, lastik ölçüleri. Bunlar <clears throat> evrağa işleniyor. Şu en sondaki aşamada da aracın önü kaldırılıp ön takım, arka takım, lastiğin içinde herhangi bir yırtık, yarık, patlak bir şey var mı diye bakılıyor. Öyle devam ediyor. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Hep beraber göreceğiz. Evet, aracın alt takım kontrolleri yapılıyor arkadaşlar. Böyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, araç muayeneden geçti. Pulu yapıştırdılar. Herhangi bir problem çıkmadı. Şimdi bundan sonraki işlem notere gideceğiz. Noterden yeni ruhsatımızı alacağız. Araç 6 kişiliğe döndü. Noterde görüşürüz.